Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan BİM 6 Aralık Cuma kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum, kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Çevske kalıbı, 129 lira. Çev sütlük, 159 lira. Glass in Love Cam Kupa, altılı, 129 lira. Glass in Love Cam Espresso Bardağı, altılı, 59 lira. Cem Pankek Tavası, 299 lira. Emaye Bakraç, 299 lira. Ahşap Kulplu Metal Tepsi, 119 lira. Nature Love Bambu Kesme Tahtası Seti, ikili, 179 lira koloruna altın rimli çay tabağı, altılı, 129 lira. Bonera emaye kase, 109 lira. Bonera emaye kupa, 109 lira. Süzgeç, 69 lira. Benante desenli kapaklı saklama kabı, üçlü, 239 lira. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi, 175 lira ortadan açılır kapaklı çöp kovası, 85 lira. Paşabahçe patiseri kapaklı servis tabağı, 299 lira. Mehtap kapaklı balık tavası, 389 lira. Borcam sufle kabı çeşitleri, 37 Türk lirası 50 kuruş. Glas innavcam ayaklı kahve yanı bardak, üçlü, 89 lira. Cem tava, 299 lira. Kolorına altın rimli 2 katlı kurabiyelik, 179 lira. 100 havlusu, 69 lira. Kolorına altın rimli kase, üçlü, 75 lira. Kolorına altın rimli 6 artı 1 pasta servis seti, 269 lira. Tek fiyat karma ürünler, 32 Türk lirası 50 kuruş. Benante yuvarlak çerezlik, dörtlü, 139 lira. Benante porselen 12 parça kahve fincan seti, 599 lira. Çok amaçlı organizer sepet, 69 lira. Benante desenli baharat seti, 3 lü, 239 lira. Keramika çift renkli kupa, 39 lira. Bebek badi, 59 Türk lirası 50 kuruş. Kağıt sufle muffin kabı, 10 25 lira. Silikon ürün çeşitleri, 49 lira. Vakumlu hurç, 129 lira. Çift kişilik battaniye, 259 lira. Tek kişilik battaniye, 229 lira. Çantalı vakumlu hurç XXL, 109 lira. Erkek gömlek, 399 lira. Kolorına altın rimli ayaklı kek tabağı, 169 lira. El havlusu 32 Türk lirası 50 kuruş. Mutfak bezi ikili 59 Türk lirası 50 kuruş. Kadın erkek tam fermuarlı polar üst 299 lira. Fırfırlı dikişsiz bone 59 Türk lirası 50 kuruş. Bebek flanel nevresim seti 279 lira. Bebek flanel çarşaf 159 lira bebek flanel yastık kılıfı, 49 Türk lirası 50 kuruş. Esnek taşıma çantası, 99 lira. Argesta kadın ev botu, 149 lira. Argesta çocuk ev botu, 189 lira. Örme patik, 52 Türk lirası 50 kuruş. Tek fiyat pastacılık ürünleri, 29 Türk lirası 50 kuruş. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici, 95 lira. 4 bölmeli dolap düzenleyici, 89 lira. Abdullah Efendi keyif sütlü Türk kahvesi makinesi, 1390 lira. Çantalı vakumlu hurç, x-large, 99 lira. Erkek eşofman altı, 179 lira. Kadın çanta, 299 lira. Erkek cüzdan, 89 lira. Renç düzleştirici, 299 lira. Erkek kemer, 89 lira. Yazma, 69 Türk lirası 50 kuruş. Flamlı eşarp, 69 Türk lirası 50 kuruş. Çocuk tam muarlı polar üst, 229 lira. Düz dikişsiz bone, 39 Türk lirası 50 kuruş. Yazma ipliği, 20 gram. 12 Türk lirası 50 kuruş. Yazma ipliği, 100 gram, 39 Türk lirası 50 kuruş. Pati versatil kalem, 12 Türk lirası 50 kuruş. TCL 43 inç Full HD Android Smart LED TV, 11.995 lira. Kumtel siyah cam ankastre, 7.990 lira. TCL 32 inç Full HD Android Smart LED TV, 7.995 lira. Çantalı vakumlu hurç, larç, 89 lira. Heyfer çubuk blender, 699 lira. Keyser tost makinesi, 1490 lira. Neon sunum dosyası, 29 lira. Kumtel fast fryer, 1290 lira. Erkek kartlık, 79 lira. Fakir noble saç kurutma makinesi, 899 lira. Keyser Dijital Baskül, 279 lira. Renkli Ambalaj Lastiği, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Eğlenceli Kalem Kutu, 159 lira. Simli Kelebek Kalem Kutu, 179 lira. Shaking Versatil Kalem, 39 Türk Lirası 50 kuruş. Fakir Kendi Kendini Temizleyen Şarjlı Süpürge A Paspas, 6.990 lira. Pelikan Silgi, ikili, 19 Türk Lirası 50 kuruş. Fine Niner, ikili, 39 lira. Yapışkan Notluklu Defter, 89 lira. Kelebek Dişli Çıngırak, 75 lira. e Fine Roller Kalem, 43 Türk Lirası 50 kuruş. Signo imza Kalemi, 48 Türk Lirası 50 kuruş. Robogo Robot, 279 lira. Avansas fosforlu kalem, ikili, 37 Türk lirası 50 kuruş. Tahta kalemi, üçlü, 39 lira. Kumtel dijital fast Friar, 1590 lira. Fotokopi kağıdı, 80 gram, 99 lira. Figürlü fosforlu kalem, üçlü, 49 lira. Makas seti, ikili, 59 lira. İplik dikişli defter 19 Türk lirası 50 kuruş. Koli bandı 19 lira. Yapıştırıcı seti 4'lü 59 lira. Süresiz planlayıcı ajanda 129 lira. Led ışıklı top 119 lira. Animasyon balon seti 39 lira. Günlük ajanda 79 lira. Yükselen zekan çarpma öğreten oyuncak, 259 lira. Oyuncak tablet, 299 lira. BİM 6 Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.